Merhaba arkadaşlar. Terraria Rehber serimizde devam ediyoruz e, bölümlerimize. Bu bölümde orlar ve barlardan bahsedeceğim. E, oyundaki or ve bar çeşitlerinden e, bahsedeceğim size. Şimdi öncelikle oyunda bizim ana materyal, materyallerimiz olan madenler mevcut. Bu madenlerle e, zırh, item, silah vesaire gibi ya da e, araç gereç gibi eşyaları yapıyoruz. Ağacın dışında, yani ağaç ham maddemiz olsa da, kullandığımız ilk başlarda kullanabileceğimiz ana ham madde olsa da yer altında bulduğumuz metal ve materyaller e, bizim için daha değerli ve önemli. Zırh ve silah yapımında. Oyunda başladığınızda normal şartlarda oyunun içerisinde, oyun envanterinde, yani oyuna dahil olan yirmi bir tane ore mevcut. Yani yirmi bir tane maden mevcut. Bunlar ham hali oluyor. Şurada bir yerde vardı. Göstereyim. Hı. Şu şekildeki hali, yani kazdığınızda elinize gelen hali bu. Ore şeklinde geliyor. E, kazdığınız metaller ve yirmi bir çeşit ore mevcut oyunda. Pre-hard mod ve hard mod dahil, yani birinci aşama ve ikinci aşama dahil olmak üzere yirmi bir tane ore mevcut. İlk başlarda elde ettiğimiz ore'lar Copper, e, Copper'la Tin. Bunlar ilk elde ettiğimiz itemler, yani ilk elde ettiğimiz madenler. Oyunun en düşük madenleri Copper ve Tin aynı klasmana diyebiliriz. Sadece bir puan oynuyor arasında zırh yaptığınız zaman. Birer puanlık bir defans puanı fark ettirebiliyor. E, Copper varsa bir haritada Tin olmayabilir. Varsa da çok az vardır. Copper daha ağırlıklıdır. Copper yoksa Tin çok fazla vardır. Copper yoktur ya da hiç Copper yoktur gibi bu şekilde dengelemişler. İkişer e, malzemeden. Örnek veriyorum Iron'la Lead. İkisi de aynı işe yarıyor. Aynı malzemeleri yapabiliyorsunuz. Yine birer puanlık bir fark oluşuyor. Zırh yaptığınız zaman Iron ve Lead'da haritanızda Iron varsa, yani demir varsa e, Lead yoktur. Lead varsa Iron yoktur gibi e, dengeleme sağlanıyor oyunda, sistemde bu şekilde. Yani ikisini aynı haritada bulmanız çok zor. Buluyorsanız çok az vardır diğerinden. Fazla bulamazsınız. Yani e, balık tutarak kutulardan falan çıkaracaksınız ya da Extractinator'un içinden alacaksınız o şekilde. Silver, Tungsten, Gold ve Platinum, bunlar en başta elde edebileceğimiz, yani yer altından elde edebileceğimiz madenler. Bu madenlerle zırhlar yapabiliyoruz ya da eşyalar, itemler yapabiliyoruz. Biraz daha kendimizi güçlendirip ileriye doğru götürebiliyoruz. Hard moda geçmeden önce elde edebileceğimiz diğer e, ore'lardan bir tanesi meteorit. Meteor düşüyor arkadaşlar. Biliyorsunuz ki meteorit ore'ları da elde edebiliyoruz. Meteorit ore'ları şu şekilde elde ediyorsunuz. Crimson biyomunda oynuyorsanız. Bakayım ben burada nerede patlatmışım? Ha, şurada. Crimson biyomunda oynuyorsanız şu Crimson mağarasına girip aşağıda bulunan kalpleri patlattığınızda, iki tane patlattığınız zaman bir tane meteorit düşüyor. Ondan sonra da rastgele düşmeye başlıyor meteor e, belli zaman süreçlerinde. E, meteor düştükten sonra meteoru kazıp alabiliyorsunuz. Copper Tin Gold, Copper Tin'den Gold Platinum'a kadar olan bölümü Tin veya Copper Pickaxe'la kazabilirsiniz. Ama meteoriti kazmak için Tungsten, Gold veya Platinum Pickaxe'a sahip olmanız gerekiyor. Ee, bu pickaxe'lara sahip olduğunuzda meteorit, düşen meteoriti kazabiliyorsunuz. Ya da bomba veya dinamitle daha kolay olarak patlatabilirsiniz. Yok olmuyor. Ee, direkt bütün madenleri almış olursunuz bomba veya dinamit kullanarak. Hard moda geçmeden önce diğer ore Demonite veya Crimtane. Demonite veya Crimtane ikisi aynı anda aynı haritada bulunmuyor arkadaşlar. Yine seçmiş olduğunuz haritaya göre eğer Crimson biyomunu seçtiyseniz Crimtane ore'lar elde ediliyor. Öbür biyomu elde ettiyseniz, bak adı aklımdan çıktı, Corruption. Corruption biyomunu e, seçtiyseniz Demonite ore'ları elde ediyorsunuz. Tabii bu Demonite ore ve Crimtane ore yer altında çok az sayıda bulunuyor. Yani çok nadir denk gelirsiniz. Böyle ufacık e, birikintiler halinde bulabilirsiniz. Bunları da Gold veya Platinum Pickaxe'la kırabiliyorsunuz gördüğünüz zaman. Bu ore'ları elde etmenin yolu, Crimtane'deyseniz Crimtane boss'unu keserken, yani e, Beyin veya Eye of Cthulhu'yu falan keserken kullanıyorsunuz, e, alıyorsunuz bu ore'ları. Demonite ore'u da yine Corruption biyomundaki boss'u keserken, e, World of Eater'dı adı galiba. O boss'u keserken alabiliyorsunuz ore'ları. Bu boss'lardan düşüyor ve Eye of Cthulhu'dan düşüyor yine aynı şekilde. Bu koca gözden düşüyor. Ore'ları bu şekilde elde ediyorsunuz. Yer altında bulmak biraz zor. Çok az sayıda var zaten. Hard moda geçmeden önce elde edebileceğiniz diğer iki ore ise Obsidian ile Hellstone. Obsidian e, yer altında elde ediliyor arkadaşlar. Nasıl elde ediliyor? Aslında yer üstünde de elde, eder, elde edersiniz. Yani burada da yaparsınız ama lava ihtiyacınız var. Çünkü lavla su bir araya geldiği zaman bakın şurada şöyle bir turunculuk oluşmuş. Burada su düşmüş üzerine. E, ya da buradan su akmış. Şurası obsidian, şu çizgi. Lavın üzerine su değdiği zaman obsidian oluşuyor. Obsidian'i kazmak için Demonite veya Crimtane Pickaxe'a ihtiyacınız var. Hellstone'lar da lavların içinde yer alan e, şu tortuların içinde Hellstone'lar bulunuyor. Kırmızı kırmızı taşlar. Hellstone ore'ları da bu yer altında, haritanın en altında yer alan e, he, lavların içinde kazıyorsunuz. Hard moda geçmeden önce alabileceğiniz ore sayısı bu kadar. Ee, hard moda geçtikten sonra, yani Wall of Flesh'i kesip hard moda geçtikten sonra sizlere Crimson Altar veya Demon Altar kırmanız gerekiyor. Yeni üç ore'u elde etmeniz için.
Crimson'da genelde Crimson'daki altarları kırdığınız zaman, şurada bakın var Crimson altar. Ee, bunu üç tane kırdığınız zaman üç tane maden haritaya ekleniyor. Ne kadar çok kırarsınız o kadar çok spawnlanıyor galiba hatırladığım kadarıyla. Kobalt veya Palladium, Mithril, Orichalcum, Adamanit, e, Adamantit veya Titanium. Bu altı hard mod e, oru ekleniyor haritaya. Tabii ki bunların üç tanesi ekleniyor oynadığınız haritaya göre. Crimson, Crimson, Crimson haritasında oynuyorsanız Palladium, Orichalcum, Titanium ekleniyor. Diğerinde Cobalt, Mithril, Ad-, Adamantit ekleniyor arkadaşlar. Bu hiç değişmiyor yani. Bu üçü ekleniyor. Bu üç oru elde edebiliyorsunuz artık. Hard moda geçtiğiniz için, ikinci aşamaya geçtiğiniz için. Şurada da barları vardı. Göstereyim, e, barlarını da size. Nerede? Heh, burada. İşte Mithril bar var burada. Ş-, e, Shroomit, Mithril bar. Başka? Heh, Adamantit bar. Palladium bar falan var burada. Haritanızda kobalt varsa palladium yoktur. Mithril varsa orichalcum yoktur. Adamantit varsa titanyum yoktur arkadaşlar. Diğer tam tersi için de geçerli durum aynı şekilde. Bunları da kazarken kobalt ve palladiumu e, Molten pickaxe yapmanız gerekiyor. Yani Hell'den en aşağıdan lavlardan elde ettiğiniz, Hellstone'lardan elde ettiğiniz Molten pickaxe yapıyorsunuz. Molten zırh. Molten pickaxe veya shark. Yani okyanustan tuttuğunuz shark pickaxe var. Ondan kazabiliyorsunuz kobalt ve palladiumu. Sonra mithril ve orichalcum'u kobalt veya palladium pickaxe'la kazıyorsunuz. Adamantit titanyumu da mithril veya orichalcum, yani birbirlerini kazarak çıkartabiliyorsunuz bu şekilde. Adamantit veya titanyumla kazdıktan sonra e, Chlorophyte barlar mevcut. Hard modda tekrardan Chlorophyte ore spawnlanıyor. Nasıl spawnlanıyor? Mecha boss'ları kestiğiniz zaman Mecha boss'ları kestiğiniz zaman oyunda yeni bir ore mevcut oluyor. Jungle biyomunda çıkıyor. E, mudların içinde yayılan bir ore çeşidi. Chlorophyte ore'lar. Örnek veriyorum, mud block şurası mud block komple. Zaten jungle'ın tamamı mud block'tan oluşuyor. Şuraya bir tane Chlorophyte ore koyduğunuz zaman oyunda geçirdiğiniz süre geçtikçe o yayılmaya başlıyor mud block'a. Daha fazla oluyor, çoğalıyor. Çoğalan bir ore Chlorophyte. Bu üç mecha boss'u kestikten sonra elde edebileceğiniz e, ore'lardır. Chlorophyte. Chlorophyte'i elde ettikten sonra artık son ore Limonite. Limonite orada e, Moonlord'u kestiğinizde Moonlord'dan düşüyor arkadaşlar. Bu da son ore çeşidi. Yani son maden, ham madde olarak bu mevcut. Bar olarak yirmi bir tane oyunda toplam oyun metasında yirmi bir tane ore olsa da yirmi beş tane bar yapabiliyorsunuz. Neden yirmi beş tane bar yapabiliyoruz? Yani ore'lardan daha fazla bar yapabiliyoruz. Şimdi hard moda geçmeden önce e, yapabildiğimiz, yani alabildiğimiz ore'ları Barlara çeviriyoruz ya. Standart bu standart barları var. E, standart ore'ların standart barları var. Yani Iron bar, Lead bar, Silver bar falan filan. Bunları yapabiliyoruz. Ayrıca bunun dışında yapabildiğimiz barlar da var. Yani bir ore'u elde edip o oradan iki tane e, farklı bar da yapabiliyoruz. Bu şekilde ama bunu hard modda gerçekleşiyor. Crimtane bar yapıyoruz. Öncelikle Crimtane bar ya da Demonite barlar. Crimson haritası veya Corruption haritasında aldığımız, bosslardan aldığımız ore'ları direkt olarak getirip Anvil'de veya Furnace'de birleştiremiyoruz arkadaşlar. Çünkü onun, onun dışında boss'tan aldığımız soul gibi, ruh gibi parçalar var. Onlardan da lazım Crimtane ve Demonite barları yapabilmemiz için. Onlar olmadan bazı itemleri gerçekleştiremiyoruz. Yani barları oluşturuyorsunuz ama itemlerin çoğunu oluşturamıyorsunuz. Nerede? Şurada bir yerde vardı. Bulabilirsem göstereceğim. Heh, şunlar. Süslü sample. Yani barı yaparsınız. Şundan bar oluşturursunuz ama item yaparken sadece belli itemleri yaparsınız. Bu soul'a da, sample'a da ihtiyacınız var. Ee, sample olmadan bazı itemleri yapamıyorsunuz. Bu da bosslardan düşüyor. Boss'tan elde ettiğiniz ruh gibi bir şey bu. Ee, Pre-hard modda hard mod öncesi, yani Hellstone'a kadar olan bütün e, ore'lar Crimtane, Mithril, Orichalcum, Kobalt ve Palladium. Bakın. Hard moddaki bütün pre-hard mod birinci aşamadaki ore'lar Mithril, Orichalcum, Kobalt ve Palladium'a kadar olan ore kısmı Furnace'de bar haline getirilebiliyor. Yani şu şu gördüğünüz Furnace'de bar haline getirebiliyor. Bunu da bara çevirebiliyorsunuz bunları. Bundan sonraki Titanium bar, Adamantite e, barı şuradaki şundan yapabiliyorsunuz. Titanium Force. Titanium Force arkadaşlar elde etmenizin yolu şu Hellforge'u yer altından Hellforge'u alarak yapıyorsunuz bu barları. E, bu Hellforge'u alıyorsunuz. Bununla Titanium'u birleştiriyorsunuz. Titanium Forge'a dönüştürüyorsunuz ve Titanium Forge'da Titanium bar, Adamantite bar ya da Chlorophyte Spectre bar, bunlar yapılabiliyor. Chlorophyte bar söylemiş olduğum gibi Mecha boss'ları kestikten sonra jungle'da alabildiğiniz ore'ları bara çeviriyorsunuz. Spectre bar ise hard moda geçtiğinizde dungeon'da e, kuru kafa saldıran küçük kuru kafaları öldürdüğünüzde Spectre adında ruhlar düşüyor. Küçük ruhlar, parçacıklar. Bu ruhlarla e, birleştirip Chlorophyte'i birleştiriyorduk sanırım. Chlorophyte'i birleştirip Spectre bar haline getiriyoruz. Yani farklı bir çeşit bar türüne getiriyorsunuz.
Bu, bunların hepsini de şuradaki Adamantite Forge veya Titanium Forge'da yapabiliyorsunuz. Bir de Shroomite Bar mevcut. Shroomite Bar da arkadaşlar Plantera öldükten sonra elde edebileceğiniz bir bar. Shroomite Bar'ı şuradaki kendinize Mushroom biyomu oluşturduğunuzda Truffle geliyor. Truffle'dan alabileceğiniz bir Auto Hammer mevcut. Auto Hammer'ı aldığınızda burada e, yine Chlorophyte'le mushroom'ları, yani mavi mushroom'ları birleştirdiğiniz zaman, mavi mantarları birleştirdiğiniz zaman Shroomite barları elde ediyorsunuz ve bundan da ayrı bir set zırh yapabiliyorsunuz. Şurada Auto Hammer var. Bununla bu makineyi kullanarak yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu diğer bar çeşidi. En son bar ise Luminite bar. Moonlord'dan düşen bar çeşididir bu. Moonlord'dan elde ettiğiniz orları e, Ancient Manipulator diye bir malzeme var. Şurada bir yerde olacak. Heh. Şurada. Şu makine de düşüyor. yüzde yüz düşüyor bu. Bunun yanına geliyorsunuz. Luminite barlarla bir pilarlardan da fragmentler düşüyor. O fragmentleri birleştirerek bunları e, Luminite bar, yani oyunun son barını yapabiliyorsunuz artık. Ve son itemleri elde edebiliyorsunuz. Birçok ore ve bar mevcut. Tabi hepsini yapabilmeniz için şartlar ya da e, belli seviyelere gelmiş olmanız gerekiyor. Yani kesilmesi gereken bossları kesmiş olmanız, geçmeniz gereken aşamalara geçmiş olmanız gerekiyor. Bu barlarla envai çeşitte item, aksesuar vesaire e, zırh yapabiliyorsunuz. Ya da eşya, duvar, ma- mobilya, malzeme, sandık ne isterseniz bütün barlar ve madenler oyunda kullanılabiliyor bu şekilde. E, gördüğünüz gibi burası mesela zırh bölümüm ve bunların hepsi yapılan ore ve barlarla oluşturulmuş zırhlar. E, birçok çeşit zırh, bar. Mesela şu Spectre, Spectre zırh, o ruh parçacıklarından. Bu da Shroomite, Shroomite barlardan yapılan bir zırh. Şurada gördüğünüz. Ee, yani bütün barların kendine ait özellikleri, kendine ait bonus puanları, zırhları, silahları mevcut. Bunları elde etmek için bu belli aşamalarına ve seviyelerine gelmiş olmanız gerekiyor. Bu şekilde elde edebiliyorsunuz arkadaşlar. Diğer bölümde farklı bir e, konudan bahsedeceğiz. Büyük ihtimalle e, silahlara geçmeye başlayacağız. Yavaş yavaş bütün silahları anlatmaya ya da kullandığımız e, araç gereçleri anlatmaya başlayacağım rehber bölümlerinde. Diğer bölümde görüşürüz. Sağlıcakla kalın, görüşmek üzere.